Çocuklar, arkadaşlarınızın sırtlarına birer tane kelime yazdık deminki etkinliğimizden sonra. Bu arkadaşlarınız üçü farklı kelime ama biz bunları düzenleyip bir cümle yapacağız. Cümle yapmadan önce arkadaşlarımız bize birazcık ne yapacaklar? Oynayacaklar. Evet. Evet. Şimdi sırtlarımızı dönüyoruz arkadaşlarımıza. Dönüyoruz, dönüyoruz, dönüyoruz. Evet. Ceren'de ne yazıyor? Özledik yazıyor. Ulaş'ta ve Nevzat'ta da seni yazıyor. Peki bunları kim düzene sokacak bize? Egeberk gel düzenle bakalım bunları nasıl olacaklar? Hangi sırada olacaklar? Hangisi en başa gelsin? Atatürk en başa geç. Sonra seni olacak. Evet, Nevzat yanına geçiyor. Nevzat geç Ulaş'ın yanına. Özledik. Evet, ne yazdık şimdi? Tamamdır. Evet, dönelim sırtımızı. Evet, şimdi Egeberk'te ne yazıyor? Umur yazıyor. Ahmet Sami'de Alma. Belis'te. Evet, kim düzenleyecek bunları? Ben. Gel. Evet, kim önde? Umur, mum, alma işte. Evet, ne yazdık?
Evet, kim düzenleyecek bunları? Gel Batuhan. Önce oku bakalım. Ne yazıyorlar arkalarında?
Murat.
Murat, alma,
Alma. Elma.
elma. Nasıl olacak?
Murat. Elma.
Murat git bakalım oraya. Oldu mu?
Murat. Elma. Elma buraya gelecek.
Tamam, Murat elma alma doğru oldu.